من تركيا أتت هذه الطفلة بمشاعر الحب والحبيب تحمل في ملامحها صدق الطفولة وبراءتها هذه الطفلة هزت قلوب الملايين في العالم بإلقائها المؤثر رحبوا معاي بالطفلة سحر Rahmetini umarak günahkar bir dille Allah Azze ve Celle. Ya Resulallah, alemle rahmet hayatın geçiyor kalbimizden. Kalbimizden seyrediyoruz seni. İşte bir yaşındasın. Beni sağ yurdundasın. Sana sultan Kadınlar, bu yüzden dargın bulutlar bir damla yağmur indirmiyor. Kıtlık hüküm sürüyor beni sağ yurdunda Minicik bir bulut var gökyüzünde. Sana Sous-titrage Çoğusu bilmiyor yağmurun gel sebebini. Çoğusu bilmiyor seni. Altı yaşındasın. Medine Münevvere yolundasın. Yanında aziz annen ve ümmeymen. Yetimliğini hissediyorsun baba kabristanında. Sonra yolda, evvada öksüzlük kaçlıyor. başka seviyor seni. Ebu Talip bir başka seviyor. Ya Resulallah, Mekke çocukları anneler. Ясымысын ве бамбашкасың ındasın. Hilal Sana. Ebu Talip öldü diye mi bu pervasızca saldırılar? Himayesiz kaldın diye mi? Kabe'deki ağlayışın geliyor gözümüzün önüne. Amca, yokluğunu ne çabuk hissettirdin de işin. Haremde namaz kılışın geliyor aklımıza. Başına pislikler saçılıyor. Başlar feda mübarek başına. Nasipsizler sana bakıp nasıl da gülüyorlar. Biri koşuyor Mekke sokaklarından sana doğru. Biri koşuyor ama sanki yere inmiş aşağıla. Bu koşan kimdir diye bir soru dolaşıyor boşlukta. Bu koşan kim? Ve cevap veriyor biri. Muhammed'in kızı Fatma Tüzer. Gülüyor biricik kızın Sana yeryüzünde en çok benzeyen Gülmesi sen Ağlaması sen Ağlama kızım Değişim geliyor aklımıza Niye çıkardılar ki seni Sokaklarında yürüyordu. Nezih küçük kızları seni görünce sevinçten ne yapacaklarını bilememişlerdi. Beni seviyor musunuz diye sormuştun onlara. Seni çok seviyoruz ya Habiballah Allah demişlerdi. Sen de Allah biliyor ki ben de sizi çok seviyorum demiştin. Bugün yaşayan gençler var. Nezih kızları değil belki. Ama seni onlar da çok seviyor. Göz yaşlarından belli ki seni canlarından çok seviyorlar. Senden başka kimseleri yok. Allah biliyor ki sen onları da çok seviyorsun. 63 yaşındasın. Refiki Ala Doğasındasın Senin için siyah yünden çizgili bir cübbe dokunmuştu. Kenarları beyazdı onu giyerek ashabının yanına çıkmıştın. Ve mübarek ellerini dizine vurarak görüyor musunuz ne kadar güzel demiştin. Meclisinde bulunan bir sana seslenmişti. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah onu bana ver. Niye istemişti ki senden sevdiğini bile bile istendiğinde kadiyen hayır demediğini bile bile. Peki dedin o zata. Ve sen yine yamalı eski cübbeni giydin. Dostuna kavuşmana bir hafta kalmıştı. Aynı cübbeden yine diktiler. Ama giyinmek nasip olmadı. Haberler uçurmuştun Ebu Hureyre'nin diliyle. Benden sonra öyle kimseler gelecek ki... ...keşke peygamberi görseydik de... ...ne malımız ne de evladımız olsaydı diyecekler. Ve Hazreti Enes ile paylaşmıştın özlemini. Beni görmedikleri halde bana iman eden kardeşlerimi görmeyi çok isterdim. Başlı edilen kapına diz çöktük, beyat ettik. Rabbimden bize ne getirdiysen amenna. Duyduk, itaat ettik. Ya Resulallah, sen hala 40 yaşındasın ve hala ümmetinin başındasın. طبعا نشكر الطفلة سحر على هذه القصيدة والإلقاء الرائع والمؤثر الذي أثر في أغلبنا ولم نفهم لغتها التركية ولكن الإحساس وصل وربما لهذه الجائزة تأثيرها وربما أيضا يجب أن يكون حبنا للرسول صغارا وكبارا بهذا